Yeah.
Bu ne biliyor musun?
Taşak.
Bu ne? Bu dünya. Senin götüne değişsin.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu ikisi atamın taşağı işte bak. Bu ne? Aha. Ben de tutayım. Amına koyayım, ne oluyor lan? Ananı sikeyim. <laughs> Siktir.
Sen miydin lan bize artistlik taslayan?
Ne oldu lan, öldü mü? Aa.
He. O uzaylıyı gördün mü?
Aa.
Uzaylı varsa.
Dölü çıktı.
O uzaylıyı da kesmişim. Oğlum ben neyim lan?
Bizim adam da gitmiş amına. Dur bekle.
Aga bak. Aga bak, hem uzaylıyı kestim. Hem de yanındaki adamı kestim. Dikkatli olan çekil. Bu kırılırsa bir daha doğacaklar.
Tamam. İşim bitti. Islık sesi var.
He?
Islık sesi duydum.
Aga adamı kestim. Nasıl daha iyi?
Bilmiyorum. İçeriden bir ıslık sesi geldi.
Diğer bombayı alsana bir.
Aldım. Ha, bire basınca direkt ele atıyor. Okey. Ananı sikeyim. Bu ne, bu ne, bu ne? Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Altıma sıçtım. Burada bir şey var. Göz vardı burada. Burada göz vardı.
Evet, tepeye git çıktan o gözünü kesmeye çalışacağım. Ama abi ben kendime gurur duyuyorum bu arada.
İşte böyle.
Hayır, masum masum ikisini de oynuyorum.
Bu ne lan? Sikim, ben bunu kaldırırım. Hadi bakalım. Bunu zarar verirsem bunu orospu çocuğuyum. Hadi bakalım. Yavaş. Amına koyayım. Hayır. Hayır. Buna zarar verirsem orospu çocuğuyum. Hayır dur. Gel buraya. Buraya gel. Uf, çok gerildim. Tamam. Tamam, artık orospu çocuğuyum.
Bunu sen sürsen hocam.
Burada bir sikim yok amına koyayım. Gitmediğimiz neresi kaldı ya?
Ah, Bombardini, Ricordo.
Biz bunu yavaştan götürsek mi? Bu bizim yanımızdaki mal canlansın.
21 bin olmuş zaten burası ya.
He?
21 bin. Şurada bir oda daha var. Burası da büyük ihtimal diğer şey çıkış. Evet.
Bu oyun kaç yıllık acaba?
Bu oyun mu?
Hı hı.
Çok eski değil ya. Hani 4-5 aylık falan. Yeni çıktı.
He, iyi o zaman.
Ha. Sana bir şey diyeceğim.
Daha güncelleme gelir bu. Ne?
Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar.
Ya sikerim yapma yapma.
Hayır hayır hayır.
Yanlışlıkla götür bizi patlatacak.
Aa, arkasında bir şeyler var. Bir sikim yokmuş amına. Bütün kapılar kapalı. ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? Ya siktir git amına.
Aga o kadar şanslıydım ki ben az önce şey. Aga.
Neredesin?
Az önce şey oldu böyle uzaylıyı öldür ama o adamı bayılttım ben. O ıslık çalan var ya. Tabancayı sık. Sakin ol. Islık ıslık tam erkek gördük kardeşim de bu kadar bakma.
Uf, erkek deme çok kötü oluyorum.
Neyse işte ıslıkçını bayılttım. Sonra hemen arkasından uzaylı geldi anasını. Uzaylı da onun yanına koyduğum bombayla patladı ikisi aynı anda.
Allah Allah. Sen ne kadar yakışıklısın. Oh.
Aslan anasını. Yapma lan.
Başka bir şey yok mu ya?
Utanıyorum.
Aa, burada bir şey daha var.
Ey.
Oha, bu kaç K? Oha. Sana bir şey diyeyim mi?
Ha,
Sen git onu bırak, ben bunu yavaş yavaş sürükleyeyim.
beraber sürükleyek. Gel.
Ama böyle değer kaybediyor. Aynı Türk lirası gibi amına. Bunu diğer odaya götürek.
Yorgan yedek. Bunu direkt yerine getirelim. Bak bunu biz buna sokamayız. Sokarken ölürüz.
Bu ne ki?
Ya bu küp. Patlayınca şey oluyor. Patlıyor bu.
O zaman patlatmayalım.
Yani ben öyle hatırlıyorum. Ya ne kadar zekisin sen ya. Aşık olurum. Bak yapma öyle şeyler.
Ya salak deme şöyle şeyler.
Arkadaş. Şu an ama en azından rahatız. Ne uzaylı var. Kardeş.
Belli olmaz. Gelir bir anda dudağımızdan öpücük alır.
Kardeş.
Dudağında bir şey kalmış kardeş. Nerede dayı? Tam da şurada.
Neyse biz bunu buraya koyduk. Şimdi o öğlen sana almaya gidiyoruz.
Bir o arkadaşı alalım. Ben alacağım.
Ya abi.
Onu ben alacağım. Hayır, ben alacağım.
Tamam sen sür. Ben daha bakacağım bir şey var mı? Koy.
İşte ne haber yakışıklı, neredesin sen? Burada mısın? Ha?
Uf, ne kadar güzel bir şeysin sen ha. Kimse yok burada, seninle bir şeyler diye yapalım mı?
Hop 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 ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Al şunu kardeş.
Ami Tokyo.
Kitap buldum sana.
Kitap mı?
Oku büyük adam ol.
Yok ya, gerek yok.
Bunu
Gerek yok. Büyük adam olmaya gerek yok.
kilidi Aga, onun kilidi kırılırsa bize saldırıyor, haberin olsun.
Ne? Aa, kilidi kitabın mı?
Kilidi kırılırsa. Aha.
Dur burası değil lan amına koyayım. Bende yön kavramı yok ki.
Zor musun oğlum sen?
Hayır ben Gökuyum. Gokuyum. Yok.
Yanlışlıkla farklı oyuna geçecek.
Ananı sikeyim. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam bir şey yok, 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 bir şey
Tamam ama iyi kar. İyi para 35 lira.
yok.
Şimdi oğlum sessiz bir şekilde gideceğiz. Ben silahı elimde tutacağım.
Ne oldu lan?
Aa, kafam. Hemen can verin ikiniz de. Can verin ikiniz de bana.
Yok ben vermiyorum, ben FETÖ'cüyüm.
Ben veririm.
Sen de ver. Tamam yeter.
Dön lan arkana.
Yeter yeter.
Dön arkanı dön.
Tamam. Bir 10 ver bana.
Dön arkanı dön.
Bir 10 ver bana. 10 ver sadece.
Arkanı dön. Arkanı dön.
Yok.
Arkanı. Dön arkanı.
Yok sana güvenme. Verme verme.
Dön arkanı. Dön arkanı.
İki
Dön arkanı.
Şu an
tane item atladınız.
Gel buraya.
Çekil çekil çekil.
Gel buraya. Gel buraya. Gel. Of. Gel buraya biraz daha vereceğim gel.
oğlum çok ses çıkarmayın bak o şey yeri canlandı şu an.
Dur dur. İki tane item atladınız durun.
İki tane item mi atladık?
Şu an o kör yeri o kör şu an geri canlandı bak haberin olsun.
Hı hı.
O şey mi? Silahlı piç mi?
Evet. Yani sessiz ol.
Tamam ben al. Tamam tamam.
Gördüğüm an şey yapacağım. Ateş
Mor sessiz ol bak canavar canlan. Bir şey diyeceğim.
Allah'ım.
1700 liraya
Ha şunu al, şunu al.
İkiniz de ayrı bir körsünüz.
Şunu al, şunu, şunu.
Gelin buraya ikiniz de.
aldım. Alamadım.
İkiniz de aynı yere bakıp.
Aldım.
İkiniz de aynı yere bakıp.
İki tane item gördüm.
Lan silah demiyorum mal.
Gel.
Ha neyi? Nasıl bırakacağım bunu?
Gel gel.
Gel lan körler.
Bırak. Şu yukarıdaki sarayı diyor.
İki kör gelin.
Şu yukarıdakini alın.
Neyi?
Ya onu alırız oğlum. Ha. Ya bak bunu da görmemişsiniz dur. Ulan.
Ben gördüm. Sen de sen gördün pezevenk.
Ya ikiniz de buraya baktınız. Burada iki tane item var. Allah rızası için. Bak iki tane item var.
Burada nasıl tarama yapıyoruz?
Islık çalıyor.
Otomatik bir tarama yapıyor bakınca.
Otomatik tarıyor abi.
Ha, bu çıkmıyor mu? Bu engelli bu meyve suyu olmuş bu eşya. Evet.
Dur.
Bu eşya meyve suyu olmuş yok.
Çıkar o çıkar. Bak şimdi.
Çık.
Amına kodumun eşyası çık artık sikeceğim.
Kaldır bir ilk başta kaldır.
Dur bir saniye. Bekle bir saniye. Ustam bekle bir saniye.
Bak şu köşe arkadan koy, arkadan tut. Arkadan tut.
Sen bunu benim sırtıma ver.
Arkadan tut.
Sırtıma ver sen bunu.
Arkadan da abi arkadan.
Sırtıma ver. Ne diyorsun lan sen?
Arkadan tut kaldır.
Bağırma bana, bağırma bana, ikimizi de öldürürüm burada, <laughs> bak beni sinirlendirme.
Arkadan tut kaldır kaldır.
Arkadan tutayım kaldırayım. Ha.
Aha.
Senin gibi eşyanın amına koyayım ya.
Hadi az kaldı az. Dur dur.
Rüstem bir el at şuna ya. Ya 2000 dolar için uğraştığım şeye bak, gidelim amına koyayım sikerim ya. Rezil oluyoruz burada.
Gösterdiniz ya bunu yapmak daha zor anasını.
Alttan şuradan tutsam tutuluyor mu?
Ne yaptınız oğlum?
Tutulmuyor ki.
Bunu nasıl buga soktun ya?
<laughs> Oha bir şey yaptım lan ben, bu ne? Aa döndüremiyoruz mu bunu?
Deniyorum da sıkışmış.
Ya bir şey diyeceğim, ben şöyle bir şey yapayım mı?
Hayır, hayır, hayır.
Tamam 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 tamam.
Düş artık.
<laughs> Tamam, tamam, tamam bırak. Bırak.
Ya abi istesen başaramazsınız.
Oh yeah.
Buradan, buradan, buradan.
I'm in Tokyo.
Joe yukarıda. Dur bakayım, dur bakayım, dur.
Alo.
Dur yukarıdaki itemlere bakacağım. Hayır, olmadı.
Ben de yapacağım. Onunu avradını.
İçinde kaldım. Gidemedik.
Hogwarts Büyücülük Okulu'na hoş geldiniz.
Ya beni Q'ya bassın yukarı kaldırayım. Beni kaldır bakayım yukarı şuradan. Şuraya geç.
Gel bakayım. Gel bakayım sen.
Şuraya geç.
Ne oluyor lan?
Ben zıplıyorum lan. Neyse item yok gördüm.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Şunu koyun direkt kaçın.
Dur arkanda bir şey var senin. Bekle bekle. Bekle. Oh.
La item dışarıda kaldı.
Ay.
Sende el bombası mı var şimdi? Patlat lan patlat hadi.
A R A F Z D A K A L S N.
<clears throat> Tamam.
Ne? Sen kendini de öldürecek.
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Dayı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Dayı.
Onu amına koyayım. Ananı sikeyim. Öyle ölürsün işte orospu evladı. Çok korkuyorum. Ananızı sikerim orospu çocuk. Hadi ben gidiyorum, sikerim amına koyayım. Bay bay.
Şu an şey geliyormuş işte tam geliyormuş böyle.
Of, altıma sıçtım amına koyayım. Oğlum uçan neydi o amına koyayım, altıma sıçtım, o neydi lan?
Oğlum silah alsaydın, silah gitti silah.
Siktir et silah amına koyayım. Ben canımı nasıl kurtardım onu anlamadım.
Silah var oğlum, bir dahaki el dinlenecek. Şu an bize can lazım.
Vallahi benim canım 100. Siz ölürken düşünürse. Burada 5K can var, bunu aldım.
Tamam.
Osuruk sesi açacaktım ben de, makara yapacaktım amına koyayım. <laughs> Baktım öldü amına koyayım. <laughs>
Ben kendimi değerli hissediyorum abi, bunu alacağım.
Kendime elle aldım. Alamadık.
Bekleyin.
Dur şeye, gizli yere alalım.
Olur.
Oh yeah.